Ben Mardinliyim. Şu anda Kürtçülük yapıyorlar değil mi? Eğer Kürt varsa benim. Ama ben bir devletçiyim. Ben devletçiyim. Ben P K K'lı değilim. P K K bayraklarının altına girip de kol kola ülkeyi nasıl devireceklerinin hesaplarını yapıyorlar. Geçit vermeyiz kimseye biz. Biz Erdoğan aşkı değil, Allah aşkı var içimizde, Allah aşkı. Kılıçdaroğlu Tayyip Erdoğan'ı yargılayacağım diyor. Hangi yargılama? seksen beş milyonun çıkarını mı yargılayacak? Zaten geçmişte ne yaptığı belli. O insanların zaten maskeleri yakında çok düşecek. Ben on sekiz ülke gezdim. Tayyip'ten önceki olan Türkiye'yi de bilirim, sonrasını da bilirim. Ben pasaportumu uzattığım zaman bana kıymet vermiyorlardı. Türkiye Cumhuriyeti pasaportunu gördüklerinde atıyorlardı yüzüme. Ama Tayyip Erdoğan'ın sayesinde benim şu anda gittiğim her yerde itibar görüyorum. Gerekse Müslüman ülke, gerekse Hristiyan ülke. Bütün ülkeler şu anda Erdoğan'ın Türkiye'sine ve Erdoğan'ın şu milletine saygı duyuyor, saygı. Birileri bize saygı duymuyorsa bu yakında zaten görecekler. İnsanlar gerçekten geçmişini unutmasın. Buradan birisi çıksın bana Tayyip'ten önceki olan Türkiye'yi anlatsın. Ben ölümü hastaneden senetle çıkardım, senetle. Bugün hangi büyük şehirde devlet hastanesi yok? Hangi büyük şehirde havalimanı yok? Meral Akşener zaten bir maşa. Meral mı kurtaracak bizi? Kemal mı kurtaracak bizi? İmamoğlu mu? Milleti kandırmasınlar. Hani İstanbul daha güzel olacaktı? Ama onun için güzel oldu. Onun için çok güzel oldu. Herkes şu anda yabancı insanlara karşı geliyor. Suriyeliler niye burada? Nereye gitsinler? Ama bizim gidecek yerimiz yok. Meral bizi kurtaramaz. Kemal bizi kurtaramaz. Kurtaracak olan tek şey Allah sevgisi olan bir lider var, o da Tayyip Erdoğan'dır. Ben Erdoğan için seve seve canımı veririm. Seve seve veririm, seve seve.
Hesap soracağız. Şimdiden tüm ilgilileri uyarıyorum. Herkes ayağını denk alsın. Bunun şakası yok. Göz göre göre bu ihanete paydaş olanlardan milletimiz adına hesap soracağız. Yargıyla soracağız ve ne olursa olsun bu işin peşini bırakmayacağız.
Ney vardı da neyin hesabını soracaklar? Olan şeyin hesabını sorarsınız değil mi? Biz sizin bir şeyiniz vardır. Var olan şeyi birileri yer. Siz ona hesap sorarsınız. Adam geldi, bütçemiz boş. Memur maaşlarını ödeyemiyoruz. Parasını ödeyemeyecek duruma gelmiş ülke kimden neyin hesabını soracak? Olan şeyin hesabını sorun kardeşim. Olmayan şeyin hesabını ne diye soracaksınız? Erdoğan'dan kimse hesap soramaz. Önce gelsinler Erdoğan'ı bize sorsunlar. Önce gelsinler Türkiye, Türkiye'nin Elini bana sorsunlar.
bin dokuz yüz doksan iki yılında babası kalp pili yapılmadığı için bir hafta içinde vefat etme noktasına gelen ve İtalya'dan kalp pilini bekleyen bir aileden geliyorum. Milli Gençlik Vakfı'nda sizi irticai faaliyetten dolayı bitireceğiz diyen alçalmış postalların darbelerini yaşayarak geliyorum. Bugün özgürlüğümüzü yaşayamıyoruz diyen arkadaşları ben bin dokuz yüz seksenlere, bin dokuz yüz doksanlara bir davet ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde özgürlüğünü yaşayamayan bir nesil varsa o nesilde bizdik ve bize yaşatmayanlar da Cumhuriyet Halk Partisi'dir, D S P'dir ve uzantılarıdır. Meral Akşener'e gelelim. Meral Akşener fikriyatı olmayan, birilerinin yazdığını milletimize empoze etmeye çalışan bir figürandır. Benim hiçbir zaman Meral Akşener'i siyasetçi olarak hiçbir zaman ciddiye almadım. Ciddiye alsaydım zaten doksanlara gidersem yüzüne bakılacak bir siyasetçi değil. Kemal Kılıçdaroğlu Atatürk'ün isminin arkasına sığınarak yapmaya çalışan bir siyasetçidir. Bugün iki kere iki kaç desen beş dakika düşünür, dört anca diyerse diyebilir. Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz yıllık tarihindeki en büyük şanstır. Bunun kıymetini bilelim, bunun yolunda yürüyelim. Cumhurbaşkanımızın fikrine, fikriyatına saygı duyalım. on beş Temmuz gecesi kafamı yıkıyordum evimde, sabunluydu. Duyduğum an kafamı durulamayı unutmuşum, silmişim, çıkmışım. Bugün Cumhurbaşkanımız emir verirse şerefim üzerine yemin ediyorum. Bugün canımı, kanımı yoluna, uğruna hem bu vatanın hem Cumhurbaşkanımın uğruna sererim. Kimsenin yalanlarına, algısına gelmeyin bakın. Başka Türkiye yok. Başka Türkiye Cumhuriyeti yok. Şu anda yapılanların hepsi Türkiye Cumhuriyeti'ni parçalama operasyonlarıdır. Buna da birlik bütünlük içinde asla müsaade etmeyeceğiz.
Cenab-ı Allah sorduğunda Erdoğan'ın yanında mıydın demeyecek. Hakkın yanında mıydın diyecek. Hakkın yanında olmamız lazım. Bugün Erdoğan, yarın başka birisi olur. İmamoğlu gidecek mi? Gitmesin abi. Böyle insanlara ihtiyacımız var. Bunların yaptıklarını görmek için, Kılıçdaroğlu'nun gaflarını görmek için bu adamlara ihtiyacımız var. Onun için gitmesinler.
Bu adamı öpün öpün başınıza koyun derim. Demokrasi diyorlar ya, Avrupa'da demokrasi yok. otuz senedir çalışıyorum. Şimdi yeni kanun çıkardı bizim, İsviçre'den geliyorum. Boşanan kadınlara kocaları nafaka vermeyecek. Mecbur diyor kadın çalışma. Sadece çocuğunu ödeyecek diye. Sağlık sigortası biz cebimizden ödüyoruz. Arkadaşımın on sekiz yaşındaki çocuğu öldü. Kimse ambulans çağırmadı. Çünkü cebinden ödeyeceksin o parayı. bin beş yüz frank aileyi arıyorlar. Nerede annesi babası diye. O füzürü diyorlar ambulansa. Ölse bile bakmıyorlar. Ben yaşadım, hüngür hüngür annesi ağlıyor. Niye bana haber vermediniz diyor. Biz hastalığı cebimizden ödüyoruz. Sağlık sigortasını biz cebimizden ödüyoruz. Kardeşim uyanın ya. yetmiş yaşına çıkartacaklar emeklilik maaşını. Niye? İnsanlar çok yaşıyor diyor. Paramız kalmadı kasada diyor. Bir maaşını, emeklilik maaşını devlete ödüyorsun. Sene sonunda bin beş yüz lira maaşla geçineceksin diyor.
Bin liradan fazla ev kirası.
Bunların dertleri tamamen Türkiye'de iç karışıklık çıkarmak, birinci lige girmesini engellemek. Siyonistlerin emrinde bunlar.
Amasız fakatsız bu milleti, bu devleti, Erdoğan'ı seviyoruz, destekliyoruz, sonuna kadar yanındayız. Biz Türkiye'ciyiz, vatancıyız. Hani diyorlar ya, yandaş diyorlar. Evet, biz yandaşız. Türkiye yandaşıyız biz. Hainlerle bir değiliz.
Alt ayaklı masa bir kırılsın, kendileri kırsınlar, kimse değil. Bu millet hiçbir şey demesin. Onlar kendi işlerinde birbirlerini yiyecekler. Müslüman mahallesinde salyangoz satamaz Meral Akşener. Kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan'ı yıkamayacaklar.
Herkes birbirine hesap sorabilir. Kimin ne yaptığı ortadadır. Neyin hesabını soracak? Tamam, her güzelin bir kusuru vardır muhakkak. Hepimizin kusurları vardır ama Erdoğan'dan ne sorabilir? Vatana, millete çok şeyler yapmış.
Kılıçdaroğlu'na neyi güveneceksin kardeşim? Daha morgdaki cenazeyi bile parayla sattı. Ben daha o günleri unutmadım. Ölsem de AK Parti başka yok. Altılı masaya oy yok. Şehitlerin kanları kurumadı. Unutmasın bunu. Hangi yüzle bizden oy isteyecek? Hangi yüzle biz ona oy vereceğiz?
Kılıçdaroğlu ismi üzerinde zaten. İslamiyet'e kim daha yakınsa onun peşinden gideceksin. Geçmişi bilmeyen geleceğe kör bakar.
doksan dört doksan beş yılları arasında Güneydoğu ve Doğu'da de görev yapmak nasip oldu. Benim bir arkadaşım şehit, bir arkadaşım mayına bastı, diğer arkadaşım da bastı. Ayağının protezini kendi maaşlarımızdan toplayıp aldığımızı biliyorum. Ama şu anda ülkemizin gelmiş olduğu konum SİHA'lar, İHA'lar, silah ve tesisat ve donanımımız bize övünç ve gurur veriyor. Ve üzerimiz başımız pırıl pırıl. Biz doksan dört doksan beşte giyecek bot bile bulamıyorduk. Ödenek yok vesaire diye. Şu anda devletimizden onur duyuyoruz.
Kılıçdaroğlu'nda merhamet var mı? Cenab-ı Allah diyor ki yerde merhametli olun, ben size gökte merhametli olayım. Eğer sen yerde merhametli olmazsan gökte Cenab-ı Allah sana nasıl merhametli olacak?
Sonuna kadar Erdoğan, o artık evimizin adamı oldu, ailemizin adamı oldu, vatanın adamı ya, vatanın adamı.
Her şeyi biz Erdoğan'la öğrendik. İnsanlığı, merhameti, fakiri, fukarayı, engelli hepsini sağ olsun Cumhurbaşkanı gösterdi insanlara. Sonuna kadar Erdoğan.
C H P'liler nerede? C H P'liler var mı burada hiç bir tane? Var mı? Bir tane var ise C H P'li var mı burada bir tane? Nerede C H P'li? Bu vatan kimin? H D P'nin yanında yer alıyorlar. Burada yer alması lazım. Vatan bizim. Kimse bu vatanı bölemez. Gücü yetmez.